Motorcu Muhabbetinden herkese merhaba. Bugün Blauer markasının 80S kaskıyla beraberiz. Kaskı araştırınca geçmişiyle alakalı çok güzel şeyler öğreniyoruz. İlk önce onlardan biraz size bahsedeceğim. Ondan sonra da kaskı inceleyeceğiz. O yüzden hiç bekletmeden bölüme geçiyoruz. İlk önce Blauer markasıyla başlayalım. Blauer markası Amerika'da askeri güçlere, yani polis güçlerine uzun zamandır korumalı ekipman üreten bir marka. Yani koruma konusunda bayağı iyiler. Kaskları üretmişler, garmentler üretmişler. Ondan sonra da istek üzerine bu kask tarafına biraz yoğunlaşmışlar. Biraz daha insanların kullanabileceği şeyler yapalım demişler ve bunu 60 senedir adamlar yapıyor. Peki bu kaskın geçmişine gittiğimiz zaman bu kaska özel neler elde ediyoruz? Phil Reed bu kaskı 1980'lerde motor yarışlarında kullanmış. 70'ler 80'ler arası sürekli yarışan bir abimiz bu kendisi. Hatta 4-5 sene boyunca MV Agusta ile de hem 350'siyle hem 500'üyle yarışmış. Onu da görselini bulursam zaten kesinlikle koyacağım. Kaskı dışarıdan bir inceleyelim. Şöyle yandan bir bakın, önden bir bakın. Bir eksiklik ve bir fazlalık var. Eksiklik nerede? Ön tarafta genelde buralarda böyle bir hava girişleri görürüz. O yok üzerinde, hava alamayacak mıyız diyorsunuz. Alt tarafı açık olduğu için çok rahat bir şekilde hava alabiliyorsunuz. Bu kasklar o yüzden bu tarz tasarlanıyor zaten. Güvenlikten ödün vermemek için önde hiçbir delik açmıyorlar. Aşağıyı boş bırakıyorlar. Zaten bu kaskların kullanım amacı 40, 50 ve 70 mil arası hızlarda olduğu için rahat rahat hava alacağınızı düşünülerek üretiliyor bunlar. Bunun dışında diğer kasklardan farklı olarak ne görüyoruz? Ön vizörü görüyoruz. Vizör yukarı aşağı hareket eden bir vizör değil. Çıt çıtlı tarzda vizörler deniliyor bunlara. Kenardan iki tane çıtımız var. Bu çıtları kaldırdıktan sonra yukarı doğru çekebiliyorsunuz. Bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Ama o çıtları aşağı sabitlediğinizde de çok rahat bir şekilde sağlam duran bir vizöre sahip oluyorsunuz. Bunları sağlam bastırıp yerlerine oturttuğunuz zaman sesi duyacaksınız sağlamlıktan bahsettiğim. Bir, bayağı kemik kırıyor gibi hissediyorum. Kayropraktik gibi hissettiriyor. Bu da iki. Evet, çat. Bu vizör hiçbir yere gitmiyor. Ve yanlardan hala hafif hafif hava alıyor. Bunu kesinlikle söylememiz gerekiyor. Bayağı havadan rahat bir kask. Kaskın tasarımına geldiğimiz zaman yanda çizgileri görüyorsunuz. Bu kaskın 3 tane rengi var. Farklı tarzda ve farklı renkte motora binenler için 3 farklı renk yapmışlar. Siyahının renkli çizgilisi var. Beyaz üstüne renkli çizgili var. 3 adet kaskımız elimizde. Benim en çok neye değer verdiğimi biliyorsunuz. O da güvenlik. Bu kask denima, karbon ve aramid fiberden oluşuyor. Ve bu güvenliğin yanı sıra ağır bir kask değil. 1100 gram bir ağırlığı var. Kafaya taktığınızda kafanızda olduğunu unutuyorsunuz. Hem havadar hem de rahat bir kask. Tarz seven arkadaşlar için. Tabii ki güvenlik orada bitmiyor. İçinde kullanılan EPS köpüğü chopper tip köpük ve alt bağlantısı, güvenlik bağlantısı double D-ring. Yani olabildiğince güvenliği üstüne yüklemişler. 80'lerde ne eksik kaldıysa günümüzde onları çatır çatır tamamlamışlar. İçinin rahatlığına ve detaylarına geçmeden önce bu kaskı alan arkadaşlar bildiğiniz üzere tek şekilde kullanmıyorlar. Birden fazla şekilde kullanılabilsin diye de size opsiyon sunulmuş. Camı çıkardığınız zaman goggle takıp goggle'la kullanabiliyorsunuz. Arka tarafta bu kaskların hepsinde arkada kemer bulunur.
O goggle'ı önden takıp arkada aşağı yukarı oynamasını engellemek için şuradaki çıt çıtlı kemerle sabitlersiniz. Önünüzden çıkardığınız zaman da goggle'ı direkt çenenizde tutabilirsiniz. Hiçbir yere oynayıp sağa sola gitmez. Onun dışında içeri eğer kalın buff giyecekseniz de yanakları pedler güzel sıkıyor. Ön tarafta da rahat bir boşluğunuz var. Yani her hoh yaptığınızda bütün hava yukarı gidip vizörünüzü buğulaştırmıyor. Aşağıdan da rahat bir şekilde çıkıyor. Ben onu seviyorum. Yani direkt karşıyla muhatap olmamak gerçekten güzel. Double D-ring'i orada görüyorsunuz zaten. Double D-ring'in hemen altında da kulağınız için çok güzel boşluk bırakmışlar. Güvenlik üst seviye olmasıyla beraber konfordan da hiçbir şekilde ödün vermemişler. En son olarak içinde de en çok hoşuma giden şey üst tarafta bir masaj noktası var. Gerçekten masaj noktası. Çünkü kafaya taktıktan sonra üstten güzel bir ped alanı sizin kafanızın üstünü okşuyor. Ve diğer taraflarda rahat bir hava dolaşımı sağlıyor. Çok hoşuma gitti. Gerçekten konfora bu kaskta ciddi bir önem var. Bugün tarz kasklara merak duyanlar için Blauer markasının 80S kaskını inceledik. Eğer böyle geniş açılı, sağ solu rahat bir şekilde görmek istiyorsanız, güvenlikten ödün vermek istemiyorsanız, cam ısıl olsun da sağa sola büküldüğünde kırılmasın istiyorsanız Blauer sizin kullanacağınız güzel bir kask olabilir. Bu kaskı nereden bulabiliyorsunuz? Ya Motomax mağazasından Hasanpaşa'dan ya da motomax.com.tr adresinden alabiliyorsunuz. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbetinden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.